Ya babacım bu kız nerede kaldı, bak okula geç kalacak ha.
Ne yapayım oğlum, bekliyoruz işte, Allah Allah, ben mi bekletiyorum sanki?
Kızım hadi biraz hızlı ol, bak abin bekliyor.
Hadi Zeynep hadi, bütün ailesini bekliyor. Okula geç kalacaksın hadi.
Arkadaşlar bir dakika. Şu anda videoyu beğenip kanalımıza abone olan herkesin umarım anne ve babası ölümsüz olur. Hadi bakalım, annesini sevenler kanala abone olsun, bildirimleri açsın. Şimdi videomuza devam edelim.
Tamam ya tamam, bağırmayın, geliyorum.
Nerede kalmış babacım hadi.
Oğlum sen de bir sabırlı ol, geliyormuş işte.
Tamam bağırmayın ya, geldim işte, buyurun, ne oldu, çantamı hazırlıyordum.
Bu nasıl bir çanta hazırlama kızım ya, iki saattir seni burada bekliyoruz. Bundan sonra sabahın yedisinde burada hazır olacaksın, tamam mı?
Sabahın yedisi mi ya, o çok erken, ben o zaman da uyuyayım. Kızım bir de sana saati beğendireceğiz, Allah Allah.
Bak abi kapıda ağaç oldu kızım.
Şaka falan yaptık da harbiden ağaca dönüşüyordum ya. Nerede kaldın kızım sen?
Geldim işte abi ya, bağırmayın bana, Allah Allah ya, niye bağırıyorsunuz?
Neyse hadi bakalım, doğru okula gidiyorsun.
Hangi okula gideceğim?
Kızım senin kaç tane okulun var ya? Hayır yani başka okulda okuyorsun da biz mi bilmiyoruz?
Ay babacığım ben de nerede okuduğumu bir anlayamadım ki. Bir yatılı okula veriyorsunuz, bir geri alıyorsunuz, bir daha veriyorsunuz, sonra başka bir okula veriyorsunuz, anlayamadım. Kerem aşkım gerçekten biz bu kızı en son hangi okula yazdırdık?
Hangi okula mı? Onu şey biliyordu ya, asker bebek biliyordu.
Babacım zengin okuluna yazdırdık biz onu ya, öyle hatırlıyorum. Artık gidince göreceğiz.
Ay bu ne ya, kimse hiçbir şey bilmiyor. Ben bu çantayı boşuna mı hazırladım, nereye gideceğim ben?
Dediğimiz gibi zengin okuluna gidiyorsun kızım, artık orada okuyacakmışsın.
Orası senin için yatılı okuldan daha iyi herhalde. Ay anneciğim her yer yatılı okuldan daha iyi, biliyor musun? İstersen evde bile eğitim alabilirim.
Evde eğitim mi? Ona paramız yetmez.
İyi o zaman hadi madem ben okula gideyim. Of ya, herkesle bir daha tanışacağım. Tanış kızım, ne güzel işte, bir sürü arkadaşın olur. Evet ama bu şehirdeki insanlar bana göre değil. Ben böyle kendime göre birisini bulmak istiyorum ama kimse öyle değil işte.
Öyle çok yüksek bir şeyler arama kızım, bu şehir böyle. Yoksa aradığını bulamazsın.
Ay babacığım tamam ya.
Eee ne yapıyoruz, hadi gitmiyor muyuz ya? Ben burada vallahi ağaca dönüşeceğim bakın ha. Kapı da açık, hava da soğuk zaten, donuyorum.
Ya birader şu kapıyı kapatın ya, hastayım zaten. <laughs> Kötüyüm.
Bana ne kızıyorsun kardeşim ya? Kardeşimiz gelmediği için açık tutuyorum buraya. Okula götüreceğim, gelmek bilmiyor bir türlü.
Ya asker kardeşim senin kafan harbiden hiç çalışmıyor ya. Zeynep gelince açsana kardeşim kapıyı, şimdiden niye açıyorsun? <laughs> Zaten kötüyüm.
Olmaz birader, bu kapı açık kalacak.
Ya anneciğim şuna bir şey söyleyin. <laughs> Kötüyüm diyorum, hastayım. Kapıyı açık tutuyor ya. Zeynep sen de gideceksin, git okuluna be kardeşim.
Ya bu olay döndü dolaştı bana nasıl geldi abilerim? Tamam gidiyorum okuluma, hadi Allah'a ısmarladık babacığım, anneciğim, görüşürüz.
Görüşürüz kızım, dikkat et kendine bakayım. Yeni arkadaşlarına iyi davran. Öğretmeninin canını sıkma. Bak bu okuldan da atılırsa başka bir okulumuz yok kızım.
Tamam babacığım tamam. Hadi zihnin açık olsun yavrum. Teşekkür ederim anneciğim. Ben bir A V M'ye Geçmiş olsun diyeyim de öyle gideyim bari. Ay hadi oyalanma ama okula geç kalacaksın kızım.
Allah Allah ya, bu çocuk ne yapıyor ya, delirtecek beni.
Polis abim geçmiş olsun. Hadi ben okula gidiyorum. Gelince görüşürüz.
Teşekkür ederim benim canım kardeşim. Hadi bakayım hayırlı okullar.
Ya Zeynep hadi kızım gitmemiz lazım ya, Allah Allah, geç kalacaksın sonra babamlar bana kızacak.
Tamam abi ya tamam, Allah Allah gidiyorum işte, gidiyorum okula ya. Hiç de sevmiyorum okulu.
Yapacak bir şey yok, gitmen lazım.
Aslı gidiyor gidiyor ve gitti. Gerçekten çocuğumuz okula gitti aşkım.
Oh be sonunda.
<coughs> Anneciğim ben çok hastayım. Ne olur hastaneye götürün beni. Vay ya bu kış bana hiç yayamadı ya. Hemen hasta oldum.
Tamam oğlum tamam, hadi giyin de götürelim bari, ne yapalım.
Üstüne gerçekten bir şey giymen lazım oğlum ya. Bu ne böyle? Yazda değiliz artık. Kış geldi. Ceket giy, mont giy, bir şey giy. Böyle şortla gezersen olacağı bu.
Ay Kerem çocuk hasta zaten, dur üstüne gitme ya.
Uyan arkadaş, hem hasta oluyorum hem de azar işitiyorum. Bu nasıl iş böyle, ben anlayamadım ya.
Abi tamam gidiyorum ya, itip kalkma işte gidiyorum.
Bir düzgün yürümüyorsun ki canım kardeşim, Allah Allah. Zaten okula geç kaldın, kim bilir kaçıncı derstesin şu an.
Geç kaldıysam kaldım abi, olur öyle insanlık hali, ilk gün yani.
Bak Zeynep, bu okulun hocaları gerçekten çok katı, onların sözünden çıkma tamam mı? Ayrıca biraz disiplinli ol ya, bu ne böyle, çok rahatsın.
Ya daha ne yapayım?
Neyse tamam, sana tartışmayacağım, hadi hadi okula gir.
Aa, ama burada birisi var abi.
Yardım edin. Ne olur bana yardım edin. Param yok. Lütfen bir iki lira da olsa atın lütfen, karnımı doyurayım.
Boş ver onu Zeynep, dilenci o, hadi okula girmen lazım, geç kalacaksın, gel hadi.
Ne olur hanımefendi üç beş kuruş deyip geçmeseniz, bana bir para verseniz olur mu?
Ya birader kardeşinden dilencilik yapma.
Ama bu güzel hanımefendi bana bir iki lira vermezse kendimi kötü hissederim.
Hop kardeşim ne oluyor?
Abi tamam okula getirdin, hadi gidebilirsin ya.
Hayır, okulun içine gireceksin. Babamın kesin emri bu, okulun içine girmeden gidemem.
Ee hanımefendi bana bir iki lira verecek misiniz?
Ay sen ne tatlı çocuksun ya, benimle aynı yaştasın galiba.
Evet seninle aynı yaştayım. Ben eskiden bu okulda okurdum. Babam çok zengindi ama sonrasında babam iflas etti, battı. Ben de bu okula devam edebilmek için para topluyorum. Ama ancak midemi doydurmaya yetiyor.
Hadi Zeynep, inanma bu yalancıya, hadi be kızım.
Sen burada bekle, ben geleceğim birazdan tamam mı? Şu abim bir gitsin göreceğim sende.
Tamamdır, bekliyorum hanımefendi.
Benim adım Zeynep.
Benim adım da Ali, memnun oldum.
Ben de memnun oldum Ali, görüşürüz. Geleceğim birazdan. Ay şu kıza bak, zengin zombi yeni galiba burada dışarıdaki çöpçüyle konuşuyor. <laughs> Şuna bak ya.
Dışarıdaki çöpçüyle mi konuşuyor? <laughs> Çok komik bir durumda ya bu kız. Hayır yani güzel de niye öyle bir çöpçüyle konuşuyor anlayamadım.
Bilmiyorum, çok değişik bir kız. Ama abisi çok yakışıklı, asker galiba.
<laughs> Ne asker mi? Hazır ola geçmem mi lazım anlayamadım.
Ay yok, sen de kafayı mı yedin ya, manyak mısın? Niye hazırla geçiyorsun?
Asker dedin ya ondan şey ettim.
Hadi Zeynep hadi, içeri girmen lazım, hadi kızım hadi yürü be yürü ya, Allah Allah.
Ay tamam yürüyorum abi ya, geldim işte okula, memnun musun? Bak Bakıyorum işte okula, hadi gidebilirsin artık. Ay şuraya bak ya, amma da yakışıklıymış bu adam. Şu asalete bak, kız kardeşini okula getiriyor.
Ya bu adam beni biraz korkutuyor ya.
Tamam abicim, hadi gidebilirsin, ben derse gireceğim.
İyi bakalım canım kardeşim, hayırlı dersler sana, hadi bakalım çıkışta görüşürüz. Bak o dışarıdaki adamı da sakın bulaşayım deme, neyin nesi olduğunu bilmiyorsun kızım, tamam mı?
Ay tamam abi ya, ben büyüğüm yeterince, biliyorum neyin ne olduğunu.
Bak seni kandırır, kaçırır falan bir şey olur, uğraştırma bize. En iyisi sen ondan uzak dur, tamam mı?
Tamam abi tamam, hadi git, rezil ediyorsun beni.
Ya bi- birader sen bir geçsen mi artık bu okuldan ya?
Eyvah.
Anlayamadım birader, sen bana bir şey mi dedin ha?
Yok yok yakışıklı beyefendi, o size bir şey demedi.
O zaman niye ben gider misin diye bir ses duydum?
Şey ya onu isteyerek söylemedim ben. Hani sizi bilmiyoruz ya o maksatla demiştim.
İyi bakalım aslanım, ne söylediğine dikkat et, hadi bakalım gidiyorum ben. Allah Allah, ne değişik bir okul burası ya.
Oh be, sonunda gitti abi. Şu dışarıdaki çocuk benim çok ilgimi çekti ya. Aşırı yakışıklı gibi gözüküyor. Ay aşık mı oluyorum, ne oluyor bana? Ben onunla gidip bir konuşmak istiyorum ya. Çok merak ediyorum nasıl bir hayatı var. Eskiden zenginmiş dediğine göre. Bana bütün hikayesini anlatsın istiyorum ve çocuktan hoşlandım. Ay abim geri dönmeden ben şu çocukla bir konuşayım. Şey merhaba, ben geri geldim Ali.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Ama biz ne demiştik?
Pardon, ben size hanımefendi değil Zeynep'cim diyecektim.
Ben Zeynep diye düşünmüştüm ama Zeynep'cim daha iyiymiş. <laughs>
Oturmak istemez misin? Konuşalım seninle.
Olur, ben de onu bekliyorum zaten. Ay şu kıza bak ya, o kadar yakışıklı asker bir abisi var. Belli ki bu okula geldiğine göre de zengin, hala fakirlerle takılıyor. Çok değişik bir kız. Sence de öyle değil mi zengin zombi?
Şey anlayamadım. Bence de aynen öyle. Bu asker bebek benim çok sinirimi bozdu ya. Neredeyse altıma yapıyordum.
Ay sen de daha değişik bir çocuksun. <laughs>